Bugün değişik açıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Hoş geldin Cem.
Hoş buldum.
Bu sefer çok gecikmedin.
Gecikmedim. 2 haftaya buradaydım.
<laughs>
Uzay zaman bilirsin. <laughs>
Adamsın. Bugün ne konuşacağız Cemcif?
Ya ben doldum taştım ya. Aslında benim kafamda farklı konular vardı ama buraya gelirken tamamen değiştirdim. Toplumsal sıkıntılarımız ve tahammülsüzlük seviyemiz ya. Tahammül seviyemiz de diyebiliriz yani, bilmiyorum.
Neye tahammülsüz?
Her şeye. Olabilen her şeye tahammül seviyemiz çok düştü.
Mesela tahammül edemediğim bir şey söyle bana.
Ya benim tahammül edemediğim değil de insanların gördüğüm kadarıyla tahammül edemediği çok fazla şey var. Ben çok şeye tahammül ediyorum. Yani alttan alıyorum, uğraşmak istemiyorum, başıma iş açmak istemiyorum. Bu yüzden sabrım ve tahammülüm çok yüksek. Ama gördüğüm kadarıyla insanların çok düşük.
Benim düşük mesela.
Benim de düşük.
Ama az önce çok şey tahammül <laughs> Şöyle diyebilirim mesela, hani bir aptallık varsa işin içinde, geçen de konuştuk bu mevzuyu.
Çok saçma oldu hakikaten. Mevzuyu uzatayım dedim olmadı.
Ben aptallığa tahammül edemiyorum. Bir şey yapılacaktır mesela, bir iş yapılacaktır. 2 hafta beklerim. Ama aptal bir insanın karşısında 1 dakika duramam yani. 10 saniye duramıyorum. Bir yere girdik mesela bir arkadaşlar. Tabelada şey yazıyor. Akıllı evim. O zamanlar. Yani daha yapay zekanın işte bu internetin bu kadar gelişmediği dönemini düşün. O akıllı evimin olayı da işte hani telefonundan klimayı açıyorsun. İşte şofbenin ısıtıyorsun. Ne bileyim bla bla yani bir sürü bir iş yapabiliyorsun telefondan. Onu bilmiyorum ama. Hani akıllı evim tabelasını görünce merak ettim, içeri girdim. Merhabalar, tabelayı görünce geldim. Akıllı evim işte ne demek, anlatabilir misiniz falan. Kız da belli ki işe yeni başlamış. Şey dedi. Çok pardon, ben en iyisi şöyle yaptı. Hani arkadan bir yetkili çağıracak. En iyisi deyince daha akıllı birini mi çağıracaksınız dedim.
Ha siktir, bu biraz ayıp olmuş o.
Kız bir... <laughs> Ben yeni girdim, konuyla bir bilgim yok. Hemen yetkili birini çağırayım de. Yapma yani, anladın mı? Ne oldu oğlum sen? Neye tahammül edemedin?
Ya şimdi bildiğimiz bir şey var abi. Marketler, genelde süpermarketler değil ama normal bakkallar sigara aldığın zaman 1 lira, 1 lira 25 kuruş bankanın ondan kestiği komisyonu ekarte etmeye çalışıyor da ve biz hiçbir zaman buna abi niye alıyorsun bunu falan demiyoruz. Genel ülkece demiyoruz. Biz esnafçı insanlarız. Yani o adamın aldığı 1,5 lira zaten kar etmediğini biliyoruz. Sorun yapmıyoruz. Ama geçen gün bir yere gittim. Post makinesine bir baktım. X marka 57 lira bir sigara olanı 60 lira yazmıştı. Dedim ki neden 60 lira? Bizde böyle işine geliyorsa dedi. Yani dedim ki yani biz normalde 1 lira veriyoruz, 1,5 lira veriyoruz ama dedim hani 3 lira sen...
Çok çok özür dilerim, lafını kestim.
Sen direkt kes.
Unutma ama devam et.
Bu yeni nesil esnaflarda bu var. Git o zaman işte şurada şu fiyat, git oradan al. Ya eskiden böyle değildi ya, biz utanırdık yani. Tamam abi biz de o fiyatı yapalım o zaman derdik. Şimdi herkes bir atarlı giderli.
Ha bir umrunda değil havası falan.
Ha. Ne dedin en sonunda?
Ya adam 60 lira yazdı oraya. Dedim ki hani sen dedim komisyon zararının üstüne kar koyuyorsun bak dedim.
İşine gelirse.
Daha da fazla para kazanmaya başlıyorsun. Bu dedim yasal değil dedim. Böyle iki elini masaya vurdu. Yasal lan deyince ben de telefonu çıkarttım. Çok sinirlendim. Dedim ki yani adama şiddet uygulayamayacağım için orada yaşlı bir adam da. Dedim ki ben bu adamı şikayet edeyim maliyeye, CİMER'e, artık nereye denk gelirse. Ben kamerayı açar açmaz eline sopayı aldı ve beni bayağı sokağın sonuna kadar kovaladı.
<laughs> Kaçtı mı bir de? <laughs>
Yani kaçtım, adama zarar vermemek için kaçtım.
Oğlum dayağı yeseydin rahat rahat da bir.
Ha keşke bir tane vurmasına izin verseydim bu arada.
<laughs>
Çok daha büyük dava açardım da. Adam yaşlıydı ve o adamın elinden ben o sopayı alırdım. Sorun o değil. Yani hem sen kazıklamaya çalışıyorsun hem de sana biri hakkını savunmaya çalıştığı zaman sopayla kovalıyorsun.
Tamam. O zaman sana başka bir yönden soru sorayım. 3 liranın derdine mi düştün amına?
Kesinlikle 3 liranın derdine düşmedim. Pişkinliğin derdine düştüm.
Piçliğinin mi pişkinliğinin mi?
Pişkinliğin. Hem yasal olduğunu savunması, ya biz sanki cahil bir adamız da yani onun şeyini getiririm ben de. Ulan sen haksızsın ya. Müşteriyi sopayla kovalamak ne? Ya bu arada şöyle. Benim 6-7 bak hayır bak.
Tamam işte az önce dediğim gibi. O zaman git oradan al.
Benim 6-7 yıldır alışveriş yaptığım ve evime 25 metre olan yer bu. Benim annem, ablam, yeğenim, babam, anladın mı? Gerek evime gelen misafirim, kız arkadaşım oraya gidiyor. Yani bu şey demek mi? Benim yarın bir gün ablam orada bir sorun yaşadığı zaman sopayla mı kovalanacak? Ya bu tahammülsüzlük ne peki? Ya mesela çok kısa bir örnek daha vereyim. Biz röportaj yapıyoruz biliyorsun. Bazen öyle bir şey oluyor ki aynı tarafı savunan insanlar birbirine giriyor. Çünkü biri dinlemeden geliyor.
<laughs>
Dinlemeden geliyor ve ona küfretmeye başlıyor.
Ne diyorsun lan sen falan?
X kişi diyor ki abi siz aynı şeyi savunuyorsunuz diyor, ona da atar yapıyorlar. Garip yani, ben anlamıyorum bu durumu.
Bu tahammülsüzlüğün sebebi ne olabilir acaba ya? Yani neden insanlar bu kadar tahammülsüz? Verdiğin örnekte mesela bakkalın işte hani 57 liralık sigaraya 60 lira çekmesi. Şimdi biz de esnafız. %1 kesiyor banka. Ne yapar? 57 kuruş mu yapar? 1 lira kes hadi. 3 lira kesmesinin amacı ne?
Kar koymak üstüne.
Zengin mi olacak 2 lirayla yani?
Şark kurnazlığı abi be.
Yani o ben bunu anlamıyorum ya. 57 lirada 1 lira komisyon kes eyvallah. 2 lira neyin karı bu? Ne oldu da? Zengin mi oldun? Yani 100 kişiden 2 lira fazla aldın diyelim.
Hadi oldu. Niye sopayla kovalıyorsun?
<laughs>
Çok takıldım ben bu mevzuya.
Sen ona mı takıldın?
Ya sopayla müşteriyi kovalayamazsın.
Ben bak işin şeyindeyim. Amacın ne? Sen karşı geldin, sinirlenmiştir, sopayla kovalamış olabilir. Niye 2 lira fazla alıyorsun? Mevzu bu.
Oradan işte mutlu oluyor.
Bak geçen Bir arkadaşımla sohbet ederken, kuzenimle daha doğrusu, bir ortak arkadaşımızın babasının 60 milyon liralık arsası varmış bu adam. Bu adam dediğimde 70 yaşında, arkadaşımız da 40 küsur yaşında. Diyor ki babasına, baba diyor hani artık bu arsa edeceğini etti. Yıllar yıllar önce aldığımız arazi değerlendi ve şu an 60 milyon ediyor. Biz bunu satalım. Hani sen gene bunu sat bana ver demiyor. Satalım, başka bir şekilde değerlendirelim. Babası da bunun sırtında sandalye kırıyor.
Bu sözünden sonra.
Evet. Siktir git işte, git kendi malını sat, beni rahat bırak.
Sinirleniyor. 70 yaşındaki adam.
He, ne yapacaksın abi yani?
Ne yapacaksın gerçekten ya?
Yani şu saatten sonra ne yapacaksın ya? Yani o az önceki mevzuda ya 2 lira fazla aldın ne oldu ya? Ya zengin mi oldun? Oğlum zenginlik nedir?
Rahat, huzur, refah.
Sat, 60 milyonluk bir madenin var senin. Satmıyorsun. Bu da işte sinir, stres.
Tabii.
Ne olacak?
Ben arsa yatırımına da karşıyım bu arada.
Niye?
Yani yakın zamanda bir bisiklet kazası geçirdin, hatırlıyorsun değil mi? Yani ondan sonra da konuşmuştuk. Ya gerçekten bir adım sonramız belli değil.
Tabii canım.
Hani tamam, yatırıma karşı değilim. Yatırım iyidir.
Ha bu arada o bisiklet kazasından sonraki görüntümü de buraya koyayım. Yani bisiklet kazası değil. Bisikletten düştüm.
Aynen. Kimse vurmadı sana.
<laughs> Hayır, bisikletim böyle sadece yere düştüm. O halimi de buraya koyacağım.
Yani bu mesela hani 70 yaşına gelmiş. Hadi yatırımı yaptın. Tuttu. Satsana.
Yani yok.
Yok ama.
Ne yapacaksın? Ne yapacak yani?
Ya o mesela ne yapacağını bilmediği için de satmıyor olabilir. Bu da bir bakış açısı. Satsa ne yapacak abi o adam?
Hiçbir şey bilmiyorsan sat 10 tane daire al, onun kirasını ye ya. Ya gene çocuklarını yedirme. Mevzu buysa, eğer çocuklarından nefret ediyorsa, ben bunu çocuklarıma yar etmeyeceğim diyorsa gene yedirme.
Sen ye.
Sen ye bari ya. Lan kimse yemiyor, duruyor orada. Yani bu bir gerginlik var insanların üstünde. Yarın ne olacağı belli olmaz. İşte dursun. 2 lira daha fazla çekeyim.
Daha fazla kazanayım hadi.
<laughs> Daha fazla yani.
1 lira bir de.
<laughs> Bir 10 sent değil.
Kaç dolar? Değil değil mi?
Değil.
Aynen yani hani.
<laughs> Yani 8 sent falan yani. Penny. Bu da.
Hayır, giyeceği davaya değmedi. Araştırdım. Banka post makinesini elinden alıyor. Sigara yapamıyor ya.
Yani sigara fiyatı belli olduğu için mi?
Zaten yasal değil. Tabii bandrol fiyatı belli. Ve üstüne kar koyamıyorsun. Bu bir de post makinesinden çektiğin için koyuyor ya. Banka buna çok karşıymış. Direkt elinden alıyorlar post makinelerini. Ha bir de kendi dükkanda sopayla adam kovalama, dolandırıcı. Ya bir sürü şeyden Comolokko kovalamayacaktı abi, kovalamayacaktı.
Verdi mi mahkemeye?
Bir abimin avukatıyla çözüyorum bunu.
Hadi bakalım. <laughs> Hayırlısı olsun o zaman.
Aynen.
Senin eline geçecek. Hadi al sana bak karşı görüş.
Evet.
Toplumsal tahammülsüzlükten bahsediyoruz.
Evet.
Sen niye tahammül edemedin? Niye inat ettin?
Ben biraz önce de söyledim.
Onu sikeceğim. Onun ağzına tüküreceğim. Onu yok edeceğim.
Ya aslında dürüst olayım sana. Burada şov yapmayacağım.
Ne? Ne o zaman?
O sopayı onun elinden alıp dövemedim ya. Medeni bir insanım ya ben. Yaşlı bir adamı kan getire getire dövemedim ya. Benim tamamen bütün kompleksim bu ya. Madem medeniyiz dedim.
Zoruna mı gitti?
Madem o sopayı adamın elinden alıp onu orada öldüresiye dövmedim. Bari dedim medenice hakkım var. Sopayla insan kovalayamazsın ya. Senin çocuğuna, annene, babana biri zarar verir. Sinir haliyle bir şey yapabilirsin. Ama hem birini dolandırıp hem de onu sopayla kovalayamazsın. Hayırdır ya?
Burada direkt kavga olayına girelim bence. İnsan neden kavga eder? İşte seni sopayla kovalıyor olması örneğinde olduğu gibi. Kaçmadığını düşünsene. Ya da kaçtı durdu. Bu şey gibi mi hani arabayı kovalayan köpekler gibi. Araba duruyor, köpek de duruyor. Öyle bir şey mi olurdu yoksa sana sopayı geçirir miydi?
Bence geçiremez de. Tamamen sinir haliyle. Ya da beni oradan da uzaklaştırmak istedi içgüdüsel olarak. Çünkü haklıyım ya. Rahatsız bir durum. Kamerayı açtım diye. Kaydı almamdan korktu muhtemelen. O sırada beni oradan uzaklaştırmaya çalıştı. Sinirlendi. O pişkinliğini resmileştirmeme sinirlendi o adam. Bence bu bencesi yani.
Tamam, iki insan neden kavga eder sence? Kavga edince çözülüyor mu?
Hiç kavgayla çözülen bir şey duymadım ben. Hani kavga ettik, oh sorun çözüldü, hadi devam edelim. Duydun mu sen?
Tamam, niye kavga ediyoruz o zaman?
Sinir, stres, hormonal. Hepsi hormonal gerçi de. Adrenalin.
Adrenalin mı?
O bir önceki bölümde daha dur.
<laughs> Bence şey ya, bir şeyleri ispatlama çabası.
Gövde gösterisi gibi.
Aynen.
O çok şey ya, antik bir gen gibi.
Tabii. Ben haklıyım. Bak seni dövdüm.
Haklıymışım.
Demek ki haklıymışım. Sen beni dövseydin sen haklı olurdun. <laughs> Bu ne gibi bir şey mi acaba?
Muhtemel ihtimal.
Yani iki insan niye kavga eder ki?
Çözememişlerdir konuşarak.
Kavga edince de çözülmüyor yani.
Eril duygularımız mı bilmiyorum.
<laughs> Gövde gösterisi işte.
Daha farklı bir şey sorayım. Tarihin ilk medeni insanı ilk küfreden insanı mıdır? Hani şey gibi, ben seninle tartıştım, bir tane yumruk vurmak yerine ya senin ben belanı sikim dedim, döndüm gittim. Bu bir medeniyet göstergesi midir?
Yok. Bence değil.
O dönem için.
Kavga etmek zorunda mısın yani? Hani, hayır, küfür de etmeyebilirsin.
O dönem genelde
Ay senin kedi canını deyip de dönebilirsin yani.
karşıdaki döver o zaman.
<laughs> İlla küfür etmene gerek yok.
Sen ne anlatıyorsun lan bana?
<laughs> Küfür, biz de kullanıyoruz küfürü de. Kimseye karşı değil, ortaya. Vay amına koyayım gibi mesela hani.
Evet.
Ya senin anana demiyoruz yani.
Refleks olarak artık.
Biz ortaya bizim küfürlerimiz. Ben mesela şeye ayar olurdum çocukluğumda da. Bazı işte arkadaş grupları birbirine işte orospu çocuğu seni anam gibi.
Onu ben de sevmiyorum.
Biz yapmazdık mesela hiç yani. Birebir küfür bizde yok. Ortaya var. Ya senin yapacağın işi sikeyim gibi. Yani seni sikeyim değil.
Hep bir cinsellik var ama küfürlerde.
<laughs> Ya öyle mi?
Yine bir şey kanıtlama çabası mı? Cem Yılmaz'ın dediği gibi.
Evet.
Gene toplum
Seni bilmem ne yaparım. Ya şey desene, senin ağzını burnunu kırarım.
yap lan. Onu diyenler dayak yiyor genelde. Yani bak kırarım kolunu.
He, 70 kilo adamdan dayak yemem.
<laughs> Bak. O kolunu kırarım deyip ağzı burnu kırılan adamlar var.
Var, aynen.
Neyse işte toplumsal sıkıntılardan bir bakkaldan gittik. Daha çeşitlendirelim. Daha neler var mesela işte taksicilerin müşteri almaması mesela.
Zorbalığı. Taksi zorbalığı var bu ülkede.
Var. Taksiciyi öldüren de var. Nereye kadar sürecek bu zorbalık?
Hiç bitmeyecek.
Neye bitmesinden bahsetmiyorum. Hangi seneye kadar değil. Nereye varmaya çalışıyoruz biz insan olarak? Ben sana şimdi bir zorbalık yapıyorum, tamam mı? Amacım ne benim sana o zorbalık yapmamda? Yani o taksiciyi arkadan öldüren çocuğu düşün mesela. Amacı neydi onun? Yani öldürmeseydi ne elde etmeye çalışıyordu da ne elde edemedi de öldürdü.
Ya da öldürdü, eline ne geçti?
He yani. Yok. Bunun bir karşılığı yok. Saçma sapan bu şey mi? Hormonal mi yani bu? Sen bana nasıl bunu dersin?
Yani
Bam. Beni şuraya götür. İşte o ben orayı ben karşının taksisiyim hani <laughs> muhabbeti var ya. Demek öyle bam. Yani ne bu ne yani?
Kimsenin eline bir şey geçmiyor ki bu durumda.
Abi hiçbir konuda kimsenin eline bir şey geçmez bak.
Aynen.
Ne olursa olsun. Aklına bir tartışma getir şu an. Uydur bir şeyler.
Tamam, sokaktayım. Birisi bana omuz attı.
Tamam. Ne omuz atıyorsun lan?
Sana ne lan? Atarım.
Tamam.
Benim semt. Gibi. Evet.
<laughs> Yani böyle yani sonu yok bunun yani.
Ama işte yediremiyorlar kendilerini.
Tamam. Ya da sen şey ol. İyimser ol. Ya kusura bakma yanlışlıkla çarptım.
Yani kusura bakma yanlışlıkla geçerken çarptım.
Çarpma lan. Dikkatli ol.
Kusura bakma dedik ya.
Ama çarptın.
Tamam kusura bakma kardeşim, bir daha olmaz.
Tamam uzatma.
Ya sen uzatma lan yavşak deyip orada mevzuyu patlatıyor yani.
<laughs> Tamam ne oluyor yani?
Aynen.
Ele ne geçiyor?
Senin dediğin gibi kanıtlama çabası.
Bu mu?
Ne olabilir ki abi başka? Mantığı yok ki.
Bilemiyorum.
Ya keko zorbalığı gibi. Ne bakıyorsun lan, bakmıyorum. Niye bakmıyorsun o zaman? Gibi yani, anladın mı? Aynen, yapası var.
Baksana oğlum.
İçinden o geliyor.
Nişantaşı'ndan bir yerde kılıçla bir kadın öldüren bir adam vardı ya.
Evet.
Bugün evden çıktım ve birini öldürmek istedim dedi adam.
Kadını gördüm ve savunmasızdı, o yüzden onu öldürdüm dedi.
Heh.
Aynen.
Direkt yani adam onun yapası varmış.
Aynen.
Bu şu demek değil işte. Ya bunu da çok sevmiyorum ben. İşte Türkiye'de kadınlara ya arkadaş adam Norveç'te plajda 36 kişiyi öldürdü taramalı tüfekle.
Aynen.
Ya şimdi bu Türkiye'lik bir durum değil. Bu insanlık bir durum. Ben şuna da anlam veremiyorum yani böyle. Bizim ülkemizde işte rahat, özgür bir şekilde yaşamıyoruz. Orada da yaşamıyor.
Yani git bugün Ukrayna'da savaş var. Orada da yaşayamıyor. Hiçbir yerde rahat değilsin bu arada. Her an bir manyağın biri gelip zarar verebilir.
Zarar verebilir. Sürekli kaynatacağız diye bir şey yok yani, bunları da konuşacağız. Ya mesela şey var abi, bizim röportajlara geliyorlar. Adam diyor ki abi geçinemiyorum, çok açım. Ha bunu diyen adam da 70 yaşında emekli, 7,5 bin lira maaş alıyor. Ev kirası 10 bin lira. Nasıl yaşadı?
7,5 bin ne amına koyayım ya.
7500 lira. Ya bunu söyleyen adam da 7500 lira maaş alıyor. Ev kirası 15 bin lira. Ve geliyor şey diyor. Abi geçinemiyorum, her şey çok kötü. Memleketime gidemiyorum, 20 sene oldu, param yok. Abi kime oy veriyorsun? Mevcut hükümete. Ya mesela bu bir hani mevcut hükümet yargısı, yani memnun olmadığın bir şeyi neden devam ettirmek istersin ki? Bu nasıl bir psikoloji? Bu X bir şey de olabilirdi.
Şey gibi işte bu yaprak dökümünde şey var. Aman tadımız kaçmasın.
Aynen.
<laughs> Aman düzenimiz bozulmasın.
En başından bir kere kaçsa tadın, tamam mı?
<laughs> Ya onu bilemeyiz işte yani. Bilemiyoruz. Yani burada bir şey savunmuyorum ben. Yanlış anlaşılmasın. Bu tarz insanların düşüncesinden bahsediyorum. Aman düzenimiz bozulmasın. Aman
Ama mutsuzsun düzenden.
işte ama düzenin bozulacağını da nasıl diyeyim ya? Nasıl bir örnek verebilirim? Ya şimdi şöyle düşün. Anne babam mutsuz, tamam mı?
Hı hı.
Anlaşamıyorlar. Sürekli kavga ediyorlar evin içinde. Ama sen istemiyorsun ki ayrılsınlar. Onun gibi bir şey herhalde yani. Ayrılmasın. Gene bir arada dursunlar. Gene kavga etsinler. Yani gene her şey kötü olsun ama <laughs> yani bu düzen bozulmasın gibi mi acaba? Hani bu siyaset böyle bir şey mi?
Cengiz abi, herkesten özür dilerim ama bu geri zekalılıktır.
Evet.
Başka hiçbir şey değil yani.
Öyledir canım. O öyledir ya. Neyse, toplumsal sorunlarımız bitmeyecek bizim. Yapacak da bir şey yok bu konuyla ilgili. Tekrar bununla ilgili bir konu başlığı gelirse tartışırız. Bugünlük bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar görüşürüz.
Kestik.
<laughs>